Merhaba sevgili oğlaklar. Evet, Satürnyen oğlaklar. Yönetici gezegeni Satürn ya, siz bu Satürn'den bir türlü <laughs> kurtulamıyorsunuz. Yani sevgili oğlaklar, en çok sevdiğiniz Satürnyen taraflarınızda övünmek. Biliyorsunuz bu hafta bir güneş tutulması var. Nerede? Sizin aile ve yuva evinizde. Yani ne yapıyorsunuz? Bu güneş tutulması Türkiye saatiyle yirmi bir on yedi civarında on dokuz derecelik bir koçta sizin de yuva evinizde, yani aile böyle çocukluğunuzda yetiştiniz, orada neler öğrendiniz çocukluğunuzdan beri, aile ebeveynleri size ne öğretti, hangi konularda alışkanlıklarınız çok güçlüydü. Bütün bunlar sizin karşınıza çıkacak. O yüzden dikkat etmeniz gereken tek bir unsur var. Lütfen bunu sakın ve sakın unutmayın. Aile önemlidir. Evet, oğlak için aile çok önemli. Baba, kardeşler, bunlar önemli. Özellikle ailenin yaşlı bireyleri çok önemli. O yüzden sevgili oğlaklar bu hafta aile konularıyla güneş tutulmasında sınanabilirler. Şimdi karşı tam tepe evlerinde yirmi beş Mart'ta bir ay tutulması olmuştu. İşle ilgili sıkıntıları vardı. Ama Plüton Kova'da para evinde olduğu için bu ay tutulmasından çok güzel bir açı aldılar. Yani oğlaklar artık parayı hangi konuda nasıl kazanmaları gerekiyor, ne yapmaları gerekiyor, parayı nasıl kullanmaları gerekiyor, ilginç gelen iş teklifleri. Hani vardır ya, oğlaklar stabildir, bildiği işleri yapmak ister, sınırlı sorumlu yaşamak ister, onun dışına çıkmak istemez, yeniliklere karşı azıcık kapalıdır, bir şeyin alt dibini araştırıp ondan sonra yapmak ister. İşte bütün bunları sevgili oğlaklar Plüton'un kovaya geçmesinden sonra, çünkü Plüton biliyorsunuz yıllardır sizi çok derinleştirdi. Gerçekten bir sürü oğlağın zekası, bilgisi ve derinliği hiç kimsede yok. Yüksek eğitimler aldılar, yüksek kazançlarla ilgili konular gündeme geldi, kayıplar yaşadılar. Ama şunu öğrendiler ki, özellikle şunu, artık eski olaylar bitiyor. Artık hayatlarında yepyeni çok güzel konumlar geliyor. Evet, para kazanma şekilleri değişiyor ve ay tutulması onlara bu konuda çok güzel tiyolar verdi. Şimdi aile. Ailede satılmayan bir şey mi var? Bunu satabilirsiniz. Ailenizde bir konuda uzlaşamadığınız konu varsa herkes kartını açık oynayabilir. Herkes kendi gerçek yüzünü gösterebilir. Aile içinde yaşanan olaylar son noktayı koyabilirsiniz. Geçmiş alışkanlıklarınızı tamamen terk edebilirsiniz. Enerjinizi çok farklı konumlara geçirebilirsiniz. Yedinci evinizin yöneticisi. Çünkü oğlağın tam karşısında Tam yüz seksen derece yengeç var. Yengeci de yöneten ay dördüncü evde. Yeni ayla birlikte. Ev yapmak, ev satmak, ev değiştirmek, evle ilgili yeniden böyle konumlar ve yenilikler sizin için çok önemli. Çok çok önemli sevgili oğlaklar. Bu konuda hiçbir şekilde kimseye taviz vermeyin. Canınız ne istiyorsa dik bir şekilde, çünkü evren güneş tutulması kafa yapınızı, düşüncelerinizi tamamen değiştiriyor. Bu arada aşkla ilgili güzel konularımız var sevgili oğlaklar ve çalış, özellikle seyahatlerinizle, iletişiminizle ilgili. Evet, bu arada Jüpiter'den, Uranüs'ten sürpriz aşklar var. Bakın bunu unutmayın. Olmaz dediğiniz bir aşk tekrar gündeme gelebilir. Ümidinizi kaybettiğiniz bir konu tekrar karşınıza çıkabilir. Ve bu arada kardeşlerle olan ilişkilerinize lütfen çok dikkat edin. Kardeş bağları, yakın arkadaşlar, iletişimde kurduğunuz düzen sizin olmasını istediğiniz konu. Çünkü Satürn orada iletişim evinde. Güçlü kararlar alacaksınız. Bu kararınızın arkasından gideceksiniz. Son imzayı atacaksınız. Güzel bir iletişim kuracaksınız. Aynı zamanda suya yazı yazmayacaksınız artık. Çarpışacaksınız. Kafanıza koyduğunuz konuyu sonuna kadar götüreceksiniz. Yani oğlakların aile içinde ve alışkanlıkların dışında o sert tepkileri çevresel ilişkileri biraz yumuşatıyor. Yani aşk hayatınız güzel, çevre ilişkileriniz güzel, kararlı taraflarınız güzel ama ailede işte evinizi değiştirebilirsiniz. Aniden kiracı, ev sahibi ilişkileri gündeme gelebilir. Değişim dönüşüme girebilirsiniz. Evinizi terk edebilirsiniz. İşinizle ilgili, kariyerinizle ilgili yeni döngüler gelebilir. Bütün bunların üstesinden geleceksiniz ama oğlaklar gerçekten. Çünkü siz bu güç, güce hazırsınız ve alışıksınız. İyi ki varsınız. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.